Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, Clash Royale kartları kartlarını inceliyoruz gerçek hayat. Ben Clash Royale oyuncusuyum. beşinci arenadayım. İsteyenler kanalımıza, kanalımıza katılabilir. Sonsuz kankalar. E, böyle ortada iskelet işareti var. Arkada e, kırmızı siyah yer var. Oraya kanalıma katılabilirsiniz. Şimdi asıl geldik olaya. Gerçek kartlarına bakıyoruz şimdi. Ne yaptım? Arkadaşlar şimdi diye <laughs> alacağım. Video troll oldu. Vallahi bin kere telefonda oynamıştım. Şimdi oynayacağım. Hadi. Bakın işte. Bakın. Şimdi şunu şu kapıyı kapatayım. Şöyle. Aynen bu iyi olur. Dolabı da kapatayım. Bakmayın. Aldık. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Böyle şöyle elimde alev topu var. Ve yanında alev topu, bakın şöyle. Ve yanında cadı var. Gördüğünüz gibi. Şöyle iskelet ordusu. Böyle. Ve oklar. Oklar. Okçular. Okların yanında okçular. Şöyle. Goblin, ejderha ve goblinler. Şöyle koydum. Biraz çok alıyorum. Video yani biraz yavaş alayım. Şövalye. Mızraklı goblin. Alev topu. Benim kullandığım en çok benim en çok kullandığım şey ayna. Beşinci arenadayım. Mini mini P K şaka yaptım P K. Bunu da çok kullanmıyorum. Aslında hiç kullanmıyorum. Ayna. Bu çıksa kullanacağım bu. Şu. Şu. Şu çıksa kullanacağım. O kadar şey istemiştim. Yani büyücü istemişim. Çıktı. Şimdi zehir çıkmıyor. Cadı. Ve dondurma. Bunu da kullanıyorum. Minyon sürüyor. Minyon. Gene aynı. Şu. Hatta ben bakmadan seçim. Belki efsanevi çıkar. Barbarlar. Şöyle bakmıyorum. Hava. Çarpma. Buz büyüsü. Bu, bunu benim beşinci yerinde kullanmadığını biliyorsunuz. Cadı. Cehennem kulesi. E, ateş topu. Yeter artık diyeceğimiz aynı. Dev iskelet. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. İskelet ordusu. <laughs> Top. Ayna.
Ayna. Şu an belim çıktı biliyor musunuz? Bakarak yapıyorum. Ay, cadı, goblinler. Oo, domuz biniciyi çok kullanıyorum. Bu zaten benim arenada, arenada değil. İkisi toplayıcı, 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 toplayıcısı. Gene aynısı çıktı. Öfke. Bunu da kullanıyorum çok. Üçüncü arenada çok kullanmışımdır. Mızraklı goblin. Alev topu. Ve golem. Ama ben golem arkadaşlar bana golem çıksa hiç kullanmayacağım. Çok kötü bir kart diye görüyorum ben. Yani hem yavaş yürüyor hem de şey yapıyor. Domuz domuz binicisi. Ve efsanevi lav tazı. Evet evet evet. Lav tazı, lav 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 tazı. Gördüğünüz gibi efsaneviye dördüncü halinde çıkmadı bana. Çıksa böyle havan ve gene lav tazısı. Ben bu havanı niye oraya koydum? Efsaneviler ayrı. Dev iskelet. Şuraya koyayım. X X Y'yi. Domuz binici. Lav tazı sananlar yanında. Barbarlar. Top. İskelet ordusu. Ejderha. Ejderha. Pekka ve ateş ruhu. Ejderha. Mızık, Golem, mızık, Golem, roket. Tesla. Ee, şimdi ejderha. Öfke. Buz ruhu. Balon. Zehir. Oklar. Yalnız bir dakika durduruyorum. Ben buna buz ruhu mu dedim az önce? Şuna. Ateş ruhuna. Yorumlara yazın. Buz ruhu mu dedim ya. Öfke. Ayna. Cadı. Ayna. Cadıyla ayna çok sık çıktı. Yeni aldığımız kartlarda, ikinci aldığımız kartlarda. Balon ve hiç çıkmayan minyon sonunda yani. Bir tane, üç tane minyon çıktı. Barbarlar. X yayı. Cadı. Görmediniz ama cadı. Barbarlar. Goblinler ve Barbar'ın yakışıklı kuzeni şövalye. Arkadaşlar bu oha altı dakika mı oldu? Vallahi ben bilmiyordum. Şöyle video fotosu olur mu ya? Şöyle.
Şöyle. Kart çıktı, iki tane efsanevi. Bunlar da şöyle. Bakın yaydım. Ben bunlardan yine almamı istiyorsanız bu videoya on beş kişi olduğuna göre on beş like gelecek. on beş like gelirse bunlardan bir tane alacağım. Şu anda odamı da attım ben, annem gelmesin de yeter. Arkadaşlar burada size <laughs> ne yapıyorum lan? P S P'mi tanıtmak istiyorum. Efsane güzel bir şey. Bakın. Şöyle. Bunu açalım isterseniz. Sadece bunu göstereceğim, sonra video bitsin. Çok kısa oldu sanki. Aynen, Yakup gelmişti buna arkadaşım. Maç oynuyordu. Maç oynayacağım. Ben de maç oynuyorum. Arkadaşlar şu an görmüyorsunuz ama Fernandez aldı. Ya. Uf uf. Hadi Fernandez. Fernandez vurdu ve aa, direkten döndü ya. Görmüyorsunuz. Bu video on beş like gelirse size göstereceğim valla. Koş hop. Aa! Uf kaleci. McDonald. Ya adam yokmuş burada. Eş McDonald. McDonald's gibisi yok. Ne dedim ben? Oha! Kimden çıktı? Aha onlardan çıkmış. Ben onlara bin tane fol yaptım. Sonunda onlardan çıktı. Benden çıkmadı. McDonald's. Oo, oha! Adama bacak ucundan fol yaptım, bir şey yok. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. on beş like istiyorum. Yorumlara yazın. Bakın şuraya kadar izlediyseniz videoyu yorumlara balon yazın ve laf tazı yazın. Yorumlara balonla laf tazı yazın. Hadi bye.